Yuvarlak şeklinde bağlanmış.
Evet.
Stil aynı.
Dikey miymiş yani?
Evet.
Cesetler?
Bağlanmış, elleri ayakları yuvarlak şeklinde.
Ha, yuvarlak şeklinde.
O şekilde kalıntılar, yani kalıntılar.
Doğru.
Mevlana'da da böyle.
Bu dönem için işte görmüyoruz ama burada gördük.
Mevlana'da da öyle.
Evet. Binamızın ana duvarı burası. Buralar sonradan eklenmiş. Öyle tabii. Buranın işte diyelim bir aktif eklendiği eklenmediğini tabii evet, yeniden yapmıştır. O cümlelere girebilmek için çalışmamızı biraz daha iyi. Ama şu duvarlar sonradan eklendiğini biliyoruz. Evet, işte bakın kapı girişlerinin bir tanesi de burada. İki büyük kalıntılı kapı girişi. Diğer taraflarda kapı girişleri var. Bunlar şimdi burada ilginç bir özelliğimiz şuradaki mozaik.
Eser orada işiniz var.
Kiliseymiş kesin.
Yeni yeriniz. Nasılsınız? Ya öyle bir şey dedim.
Ya burası altar mı acaba?
Bana böyle bir garip baktılar.
Aa, yok, altar bu kadar küçük olmaz ama.
Merhaba. Nasılsınız?
Papazı gibi.
Ama Ömer Bey kesinlikle yani oranın boşaltıyor.
Şimdi
Şey, müze veya şey
burası zaten normalde açılsa sağ ve sol neflerde mozaiklere denk gelemeyiz. Yani büyük ihtimalle tahrip olmuş.
Ya var zaten.
Tabii.
Değil mi? Bu bağlamda şu parçalar.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Burayla bu böyle.
Duvarımız, dış duvarımız devam ediyor. Şurada da tabii.
Burada devam ediyor bu.
İşte bunlar bize hep işaret veriyor. O tarafa doğru gideceğimizi gösteriyor.
Öyle de biraz genişleyecek gibi.
Ve burası Arsuz'da ilk defa böyle arkeolojik kazının yapıldığı noktadır. Bilimsel kazının yapıldığı. Daha önce Arsuz'da böyle bir kazı hiç yapılmamıştır.
Bu şekilde bilimsel yapılmadı. Yani benim bildiğim stiller alındı.
Hiç yapılmadı.
Veriyorum, birazdan döneceğim diyorum.
Yani arkadaşlar su yüzüne çıkartıyorlar bu güzellikleri.
Sesin çıkacak Biz gerek
Roma zaten pagan, çok tanrılı.
Kalem senden mi düşmüş?
Sonra
Bizim kalemlere benziyor. Kemal senin kalemin mi?
Benden değil.
Anastasius
Tamam. İşi ermemiş tamam.
daha farklı bir
Demek ki ermemiş.
şey yapabiliriz, gösterebiliriz.
Bak toprağa çekin, toprağa çekiyoruz biz.